Beşikte konuşanlardan İsa Aleyhisselam'ı ve Cüreyc'in konuşturduğu çocuğu görmüştük. Hadisimizde üçüncü olarak zikredilen henüz süt emen bir çocuk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Ve beyna sabiyyun yarda'u min ummihi. Bir çocuk vardı, annesi onu emziriyordu. Femerra raculun rakibun ala dabbetin. Bir adam geçti yanlarından, bir hayvana binmişti. Farihetin ve şaretin hasenetin. Bu bindiği at da adam da çok gösterişli, çok havalı, alımlı, çalımlı. Fekalet ummuhu, çocuğu, bebeği emziren anne bu adamı görünce dedi ki, Allahümme ceal ibni mitle hâzâ. Ya Rabbi benim çocuğumu da böyle yap. Büyüdüğünde bunun gibi olsun yani. Fetereke sedye ve akbele ileyhi. Çocuk, bebek bunu duyunca memeyi bıraktı. O adama doğru döndü. Fenazara ileyhi, baktı ona. Fekale, dedi ki, Allahümme la tec'alni mitle. Ya Rabbi beni böyle yapma. Beni buna benzetme. Thümme akbele ala sedyihi. Daha sonra tekrar memesine döndü, emmeye başladı. Feceale yarda, emmeye başladı. Fekeenni anzuru ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabi ravimiz diyor ki ben Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu şeyi anlatırken dikkatli bakmış ona, şu anda da onu görür gibiyim diyor. Ve huve yahki irtida'ahu bi usbu'ihi sebbabeti fi fihi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işaret parmağını mübarek ağzına götürmüş, çocuğun böyle emiyor diye, çocuğun nasıl emdiğini göstermek için işaret parmağını ağzına götürmüş. Sahabi ravimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ben şu anda Efendimizin çocuğun nasıl emdiğini hikaye ederken, anlatırken işaret parmağını ağzına götürdüğünü görür gibiyim. Şu anda ona bakar gibiyim. Bu sebbabe kelimesi işaret parmağı dediğimiz bu parmağı anlatıyor. Bu daha ziyade cahiliyede kullanılan bir tabir. Sebbabe çok söven demek. Cahiliyede Araplar birbirlerine söverken böyle parmak sallarlarmış, söverlermiş. İslam geldiğinde bu parmağı şehadet parmağı olarak adlandırmış. İşaret parmağı diyoruz, şehadet parmağı diyoruz. Ama bu da zaman zaman kullanılıyor böyle gördüğümüz gibi. Sümme kal, daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle devam etti. Ve marru bi cariyetin ve hum yadribuneha. Sonra ahali bir cariye ile birlikte o cariyeye vura döve tartaklıya tartaklıya onların yanından geçtiler. Ve yekulune, şöyle diyorlardı. Zeneyti serakti. Zina ettin, hırsızlık yaptın.
Bu rivayetin başka varyantlarından anlıyoruz ki bu cariyeyi aslında zina etmeye ve hırsızlık yapmaya zorlayan da onlar. Ama işte gariban, kimsesiz cariye, bir taraftan da tartaklıyorlar. Zina ettin, hırsızlık yaptın, sen kötü bir kadınsın diye. Ve hiye tekulu, ama o şöyle diyordu: Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Fekalet ummuhu, bebeğini emziren kadın bunu görünce dedi ki: Allahümme la tec'al ibni misleha. Ya Rabbi benim çocuğumu böyle yapma. Bunun sonu gibi bir son benim çocuğuma yaşatma. Fetereker rada'a ve nazara ileyha. Çocuk tekrar emmeyi bıraktı ve o cariyeye baktı. Fekale dedi ki: Allahümme ec'alni misleha. Ya Rabbi beni de böyle yap. Fehunalike terace'al hadise. Bu noktada anne ile bebek karşılıklı konuşmaya başladılar. Fekalet, kadın dedi ki: Merra raculun hasenul heyeti. Yanımızdan güzel görünümlü bir adam geçti. Fekultu, ben dedim ki: Allahümme ec'al ibni mitle. Ya Rabbi benim oğlumu da böyle yap dedim. Fekulte Allahümme la tec'alni mitle. Ama sen dedin ki Allah'ım beni böyle yapma. Ve merru bihâdihil emeti. Daha sonra şu cariye ile yanımızdan geçtiler. Ve hum yadribuneha ve yekulun. Kadını tartaklıyorlar, vuruyorlar. Bir taraftan da diyorlar ki zeneyti sarakti. Zina ettin, hırsızlık yaptın, sen kötü bir kadınsın diye tartaklıyorlar. Fekultu Allahümme la tec'al ibni mitleha. Dedim ki ya Rabbi benim oğlumu böyle yapma. Fekulte, ama sen de dedin ki Allahümme ec'alni mitleha. Ya Rabbi beni böyle yap. Buna benzet. Bu ne iştir yani? Ben senin iyiliğini istiyorum, dua ediyorum, sen reddediyorsun. Kötülük başına gelmesin diye dua ediyorum, sen onu istiyorsun. Bu nasıl bir iştir? Gale, çocuk dedi ki bebek, İnne zâliker racule cebbarun. Bu yanımızdan geçen havalı, gösterişli, alımlı, çalımlı bir adam vardı. O adam zorbanın tekiydi. Fekultu Allahümme la tec'alni mitleh. O öyle olduğu için dedim ya Rabbi beni böyle yapma. Ve inne hâdihi yekulûne zeneyti ve lem tezni. Bu cariyeye de onlar sen zina ettin diyorlardı ama o cariye zina etmemişti. Zorla yaptırdılar o işi demek ki. Ve sarakti ve lem tesrik. Hırsızlık yaptın dediler ama o hırsız değildi. Onun için fekultu Allahümme ec'alni mitleha. Ya Rabbi beni de bu kadın gibi saf, tertemiz yap anlamında. Dedim ki ya Rabbi beni buna benzet, bunun gibi yap. Bu rivayetin başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zin lem yetekellem fil mehdi illa selase buyurduğu nakledilmişti. Beşikte üç kişiden başka konuşan olmamıştır. Sadece üç kişi konuşmuştur. Birisi Hazreti İsa Aleyhisselam, birisi Cüreyc, öbürü de işte bu emzikli çocuk.
Fakat biz başka rivayetlerden, sahih rivayetlerden biliyoruz ki beşikte veya sabi iken konuşan başkaları da olmuş. Bunlardan birisini ben özetleyeyim. Müslim rivayeti. Geçmiş kavimlerden birisinde bir sihirbaz varmış. Zaman gelmiş, yaşlanmış, kocamış. Hükümdara demiş ki bana demiş yetenekli birisini bul. Onu ben yetiştireyim, ben artık yaşlandım, benim yerime geçsin. Bir çocuk bulmuşlar, göndermişler sihirbaza. Sihirbazdan sihir öğrenmeye giderken çocuk yolda bir rahibe uğrarmış. Rahip diye geçiyor rivayetin metninde ama bu muhtemelen Hristiyan bir toplumda, Hristiyan bir çevrede yaşayan ehli tevhid birisi belli ki. Çocuk ona uğruyor arada bir. Bir sihirbaza gidiyor, bir oraya gidiyor falan derken bir gün gene giderken yolda sokağın başını bir hayvan kesmiş, bir yabani hayvan kesmiş. Halkın geçmesine mani oluyor. İnsanlar toplanmışlar, korkuyorlar oradan geçmekten. Çocuk bunu görünce şimdi diyor anlaşıldı. Bu rahip mi sıdık üzeredir yoksa sihirbaz mı? Eline bir taş alıyor. Diyor ki ya Rabbi, eğer sen rahibin yaptıklarından razıysan, ondan hoşnutsan benim attığım bu taşla bu hayvan ölsün. Bu insanlar da yollarına gitsin. Taşı atıyor ve hayvan ölüyor. Bunun üzerine işte çocuğu alıyorlar, tebrik ediyorlar filan falan derken bunun durumu ayan beyan oluyor. Hastaları iyileştiriyor, körlerin gözünü açıyor vesaire. Bu hükümdarın kulağına gidiyor nihayetinde. Efendim sen böyle böyle işler yapıyormuşsun diyor. Bu ne iştir? O da diyor ki ben yapmıyorum, Allah'ın izniyle oluyor. Ben sadece vesileyim. Hükümdar adamlarını çağırıyor. Diyor ki bunu alın götürün, bir dağın, yüksek bir dağın başına çıkartın, oradan aşağı yuvarlayın. Dağın başına çıkıyorlar. Delikanlı dua ediyor. Efendim orada bir zelzele oluyor. Padişahın, hükümdarın adamları aşağı yuvarlanıyor. Bu çocuk kurtuluyor ve yürüyerek tekrar hükümdarın yanına gidiyor. İkinci de bunu bir gemiye bindirin diyor. Bunu götürün denizin ortasına atın denize. Orada da bir fırtına çıkıyor. Gemi alabora oluyor. Öbürleri ölüyor. Bu çocuk gene çıkıp salimen hükümdarın yanına gidiyor. En son hükümdara diyor ki beni öldürmek istiyorsun ama bu şekilde beni öldüremezsin. Ben bunun yolunu sana söyleyeyim. Beni öldürmek istiyorsan şu sadağımdan bir ok al. Ben şöyle geçeyim.
Bana nişan al. De ki bu delikanlının Rabbinin adıyla atıyorum de, o zaman öldürürsün beni. Efendim dikiyorlar onu karşıya. Geçiyor hükümdar oraya. Bu delikanlının Rabbinin adıyla atıyorum diyor. Atıyor oku, çocuğun burasına saplanıyor. Elini böyle koyup vefat ediyor çocuk. Fakat onun o körleri iyileştirmesi, hastaları şifaya kavuşturması vesaire çok yayılmış. Onun arkasından giden tevhid ehli bir kalabalık oluşmuş. Hükümdar bundan haberdar olmuş. Dininizden dönün diye kitleyi zorluyor. Onlar da dönmüyorlar. O zaman işte hendekler kazdırıyor. Hendeklere ateş yaktırıyor ve dininden dönmeyenleri o hendeğe attırıyor. O arada bir çocuk, aynı buradaki gibi annesini emen bir çocuk, annesiyle beraber getiriliyor. Annesini atacaklar ateşe, annesi korkuyor, çekiliyor geri geri. O arada çocuk dile geliyor, diyor ki anne korkma, çekinme, sen hak üzeresin, biz hak üzereyiz. Çekinme. Bu da Müslim rivayeti. Bu çocuk da emzikliyken konuşmuş. Bunlara eklenmelidir. Eklenince bu sayı 4 oldu. Gene sahih rivayetlerde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'tayken cennete muttali oluyor. Oradan güzel bir koku geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cibril'e soruyor. Bu nedir? Bu koku nereden geliyor? Diyor ki Firavun'un kızının bakıcısından ve onun işte çocuklarından geliyor bu koku. Nedir diyor? Diyor ki Firavun'un kızlarının bakımını üstlenmiş, onlara mürebbiyelik yapan bir kadın vardı. Maşitetu binti Firavun diye geçiyor. Saçlarını tarayan, Firavun'un kızlarının saçını tarayan. Biz onlara nedimelik diyelim. Nedimelik yapıyor. Bir gün kızın saçını tararken tarak elinden düşüyor. Bismillah diyor kadın. Firavun'un kızı geriye dönüyor. Babamı mı kastettin diyor. Yok diyor. Benim de babanın da Rabbi olan Allah'ı kastettim. Babamdan başka bir Rab mi var diyor kız. Ben bunu hele babama bir soracağım. Sen bilirsin diyor. Sor. Kız gidiyor babasına. Diyor ki böyle böyle. Firavun diyor ki çağırın onu bana. Çağırıyorlar. Senin benden başka Rabbin mi var diyor. Evet diyor. Senin de benim de Rabbim olan Allah. Bunun üzerine Firavun tabi galeyana geliyor. Rivayetler burada bir tabir kullanıyor. Bakara veya nukra diye geçiyor farklı rivayetlerde. Nukra büyük kazan demek.
Bakara da bildiğiniz gibi sığır demek. Acaba bu iki rivayet nasıl uzlaştırılır derken alimler diyorlar ki bu muhtemelen içine bir kocaman sığırın olduğu gibi sığabileceği bir büyükçe bir kazandı. Efendim oraya atıyor bunları. Kadın diyor ki yalnız benim senden bir ricam var. Bunca yıldır senin çocuklarına, kızlarına nedimelik yaptım. Beni de çocuklarımı da üst üste göm. Bizim küllerimizi hep beraber topla bir şeye, bir yerde dursun diye. Efendim Firavun da bunu yapıyor. İşte Cibril Aleyhisselam diyor ki o esnada kadın oraya atılacakken çocuklarından birisi gene dile geldi. Anneciğim korkma dedi, biz hak üzereyiz, sen hak üzeresin. Bununla birlikte efendim 5 oluyor çocukken ya da emzikliyken konuşanlar. Bunlara bazı rivayetlerde Hazreti Yusuf'u malum bu Züleyha hani zinaya davet etti, kabul etmedi. Hazreti Yusuf çıkarken arkadan gömleğine asıldı, gömleği yırtıldı. Bunun üzerine gitti kocasına dedi ki bu bana sarkıntılık ederken gömleği yırtıldı. Onun üzerine kadının ailesinden birisi diye geçiyor ayet-i kerimede. Onun şahitliğine başvurdular. O da dedi ki eğer gömlek ön tarafından yırtılmışsa suçlu Yusuf'tur. Arkasından yırtılmışsa Yusuf'un bir suçu yoktur. Gömlek arkasından yırtılmış oluyor ve Hazreti Yusuf kurtuluyor. Fakat bu rivayet için ulema diyor ki bunun bir çocuk olduğuna dair bir kayıt yok. Hatta büyük adam olduğu da söyleniyor. Yetişkin biri olduğu da söyleniyor. Dolayısıyla burada bir tartışmalı durum var. Bundan sonraki rivayetler senet olarak, sıhhat olarak da tartışmalı. Bunlardan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukken, bebekken konuştuğuna dair, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın keza bebekken konuştuğuna dair ve Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın bebekken konuştuğuna dair rivayetler var. Bunlar sıhhat açısından biraz sorunlu rivayetler. Bir de Asr-ı Saadet'te Mübarekül Yemame diye bir zattan bahsediyor bazı rivayetler. O da bebekken konuşmuş diye ama sıhhat olarak sorunlu. Sahih olanlar burada zikrettiğim bu 5 kişi. Hazreti İsa, Cüreyce konuşan bebek, Firavun'un kızlarının nedimesi, efendim, Ashab-ı Uhdud, bir de Yusuf Aleyhisselam'ın arkadaşı diye ama tabii o biraz tartışmalı.